Haydi Freddy oynayacağız. Evet, başlıyoruz. Ben nereden başlıyoruz? Şimdi başlıyoruz. Sonic. Bir saat night. Wow. Çok güzel olacak ha bu oyun. İyi izlenme gelir inşallah. Harbi diyormuş ya. Gerici. Bir bakak. Burada kimse hareket etmiyor. Buradan birileri hareket edecek. Ben seviyorum. Kurt adam sen çıkma. Kurt. Buranın kamerasını kırmış öküzle. Tuvalet. Bu ne? Ne bakıyor? Fotoğrafına sıçarım ha. Şimdi şarjımızı bitirmeyelim. Kenara dön. Kapat burayı da. Şimdi gelir o eşşoğlu eş. Hitler. Şimdi bekliyoruz. Bir saat bekleyeceğiz. Şimdi aralıklı tabletten bakacağız. Şarjımız çünkü azalıyor. Bir saat dayanmaya çalışıyoruz. Aa bak. Bir tane şey bulduk. Kırmızı, ay turuncu mu dayak yiyecekler. Oradakileri pizza. O nasıl Freddy? Dayak yiyecekler. Oğlum bu kamera niye böyle lan? Dur dur dur. Oğlum sikeyim ben seni kurt adam gördüm ya. Oğlum siz niye gözünüzü kafanızı tarafına değiştiriyorsunuz lan? Hadi. Şarjım 60 olsun, gene birinci odaya bakacağım. Bakayım. Lan oğlum bak kafalarını şey yapıyorlar lan bunlar. Birinin ağzı açıktı. Kapatmış. Birisinin ağzı kapalıydı, açmış. Hoş ya. Hadi. Kimse yok hadi. Bir daha hareket edin. Götünüz yiyor mu? Yemiyor tabii ki. Kapat, şarj 50 kaldı nasıl. Bakmayınca da gidiyormuş ki.
Kameralardan kenarlarını. Hadi. Neredesin? Neredesin? Işıkları açtım o kadar lan. Koridorun ha. Bir kameramız gitti anasını satayım. Orada. Yemin ederim o kafasını yedi. Nereye gitti o Allah için o morlu var ya. O mor. Onun ben gelmişini geçmişini belleyeceğim. Nerede o? Bakayım. Oğlum o morlu nereye gitti lan? Kameraya geldi. Ne bakıyorsun kardeş? Çok korktum anasını satayım. Şimdi civciv de gidecek. Tepem sinirim tepeye kalkacak. Bak hala bakıyor oğlum. Ne bakıyorsun lan? Çok korktum. Hoppa cuppa parti parti. 1A 1C 1B 5 var ya 5. 5'in kamerasına takıldı bu göt. Neyse. Kitchen. Oranın kamerasını kırdı o civciv kafalı. Bak. Haydi. Nerede lan bu? Lan. Saat bitti. Kurtulduk. Lan kamera şarjı bitmiş. Hayır Freddy. Yapma bebeğim. Freddy abi ne olur yapma. Ben Allah Suri. Abi ben Suriye Suri. Abi ben Suri Suri. O gittikçe yaklaşıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah. Essela. Geberdik. Işıklar örtülü. Etrafımı göremiyorum. Kapı açık değil. Neyse pencereden görüyorum. Lan ne? Senin ben ağzına. Çok korktum. Öbürküne korkmayacağım. Gene korkmadım ki.
Game over, gözüne sıç. Neyse, bugünkü videoda bu kadar olsun. Her gün oynayacağım. Five Nights at Freddy beni.